Selamünaleyküm Tahira.
Aleykümselam Hüseyin ağa.
Ne diye böyle halde danalar gibi çığırışıyor? Mübarekler İtalyan İngiliz danası sanki.
Sorma sorma. Köyümüze ithal deli getirdi muhtar da ondan böyle ahali danalar gibi çığırışıyor.
Yahu kimin aklına gelir köye ithal deli getirmek? Bu seçimleri kaybettim ben. Şimdi herkes ona oy verir.
Yok hayır Hüseyin ağa. Orası hiç belli olmaz. Getirdikleri deli pek de düzgün adı benim. Bir tuhaf bir
E, elbette ta, e, elbette Tahira. Deli kızı öyle olur.
Yok yani demem o ki. Getirdikleri adam böyle pek deliye benzemiyor.
Ne diyorsun sen Tahira? Yoksa bu muhtar köylüye oy mu veriyor? Yoksa getirdiği adam deli değil mi?
Vallahi sen artık orasını ben bilmem. Getirdikleri adam ya deli değil ya da ne bileyim başka bir şey.
Eğer öyleyse, eğer öyleyse aklım çıran Halisa. Ah bu niyetini bir anlasak. Değil kendisi, sülalesi göremez muhtarlığın yüzünü.
Ya sen ne diyorsun cümle aleme rezil olur be.
Allah Allah. Deli ne demek bu adam?
Artık orasını bilmem. Akıllı mı, deli mi, anarşik mi Allah bilir.
Aman aman, deli olmasın da ne olursa olsun. Ah bu niyetini bir ispatlasa. Değil kendisi, sülalesi göremez muhtarlığın yüzünü.
Vallahi doğru diyorsun. Cümle aleme de rezil olur.
Tahira.
Buyur Hüseyin ağa.
Bilirsin seni severim.
Bilmez miyim?
Tuttuğunu koparırsın.
Ya şimdi biraz öyle derler biliyor musun?
Tahira, Halisanın foyasını çıkarsan çıkarsan sen çıkarıverirsin ortaya. Bir yol atsan bu iş tamam.
Ya şimdi el atmasına el atayım da. İşte benim bazı müşkillerim var.
Hem senin şehirde tanıdıkların da çoktu. Bir yoldan insan onlara. Akıl gösteren çıkar elbet. Hani öğrenen de yok. Akıllı mı? Anarşik mi? Neyin nesi bu adam?
Şehre gitmesine de giderim de. Şu sıra bizim evde huzur yok, huzur.
Hayırdır inşallah, ne var lan?
Benim karı sürekli sıkıştırıp duruyor. Senin şu kız Gülfidan var ya, onu bizim İlyas'a alalım diye ama sen de bir hediye vermedin gitti yani şu işi.
Yahu şu deli meselesi hallolsun. Seçimler geçsin, ondan sonra bakarız. Ben önce şu işi bir hallediver.
Vallahi hiç kusura bakma Hüseyin ağa. Sen şu nikah edemeden o iş biraz zor.
Zora koşma benim Tahira. İlyas gibi damadı kim istemez? Lakin benim kızın yaşı malum küçüktü.
Ya ne küçüğü be adam. on yedi yaşında, on yedi. Evde kalmadı bize. Hele bir kere bak. O ikisi de evlenmemiş kız var mı hiç? Yok.
Aslında çok talip oldu da. Hani annesi de yeni öldü diye veremedim.
Ya canım elbet talibi çoktu. Pişirdiği yeni, diktiği dili, has kızı Gülfidan lafımız yok. Lakin benim oğlum İlyas da sağlam çocuk. Öyle boynun kısalına da bakma. Güreşli kimi tutuyor maşallah.
Bilmez miyim İlyas canım? Lakin benim kız ister mi acep?
Ya kimle evleneceği kıza sorulur mu hiç? Babası dururken kızını soracak olsak. Aa.
Yok canım yok. O karışmaz elbette de. Hani demem o ki.
Hı.
Sen şu işe bir hede, gerisi kolay.
Nasip devası oldu.
Hadi hayırlısı. Yüzümüzü kara çıkarmaz İlyas inşallah.
Daha masrafla neyin konuşmadan acele getirmemişsin yenge.
Ya sen şu işe bir hede gerisi kolay.
Nasip devası oldu.
Yaktım çıranı mıhta. Benim de adım Tahir'se bu yanı meydana çıkartacağım.